Hepimizin bildiği bir şey varsa o da teknolojinin durmaksızın ilerlediği. Düşünsenize, daha on yıl önce elimizdeki telefonlar bugünkü akıllı telefonların yanında ilkel kalırdı. Peki, bugün kullandığımız bilgisayarlar on yıl sonra nasıl olacak? Kuantum işlemciler, holografik ekranlar, beyinle kontrol edilen sistemler. Bunlar bilim kurgu mu yoksa çok yakın geleceğimiz mi? Bu videoda sizi geleceğin bilgisayarlarına doğru bir yolculuğa çıkaracağım. Birlikte teknolojinin sınırlarını zorlayan bu inanılmaz gelişmeleri keşfedeceğiz ve hayatımızı nasıl değiştireceklerini sorgulayacağız. Hazır olun, çünkü bu yolculukta sınırlar sadece hayal gücümüzle çizilecek. Öncelikle, gelin bilgisayarların ne kadar hızlı evrim geçirdiğine bir göz atalım. İlk bilgisayarları hatırlıyor musunuz? Oda büyüklüğündeydiler ve bugün yaptığımız basit hesaplamaları yapmak için bile saatlerce çalışmaları gerekiyordu. Şimdi ise o zamanların süper bilgisayarlarından bile daha güçlü cihazlar cebimizde dolaşıyor. Son on yılda akıllı telefonların yükselişiyle birlikte bilgisayar teknolojisi inanılmaz bir hızla gelişti. Artık avucumuzun içinde devasa bilgi ağlarına erişebiliyor, karmaşık oyunlar oynayabiliyor ve dünyanın dört bir yanındaki insanlarla anında iletişim kurabiliyoruz. Peki, bu hızlı gelişim nereye kadar gidecek? Önümüzdeki on yılda bizi neler bekliyor? İşte bu soruların cevaplarını ararken karşımıza çıkan teknolojiler gerçekten heyecan verici. Kuantum bilgisayarlardan yapay zekaya, beyin bilgisayar arayüzlerinden holografik ekranlara kadar geleceğin bilgisayarları hayal gücümüzün sınırlarını zorlayacak gibi görünüyor. Şimdi gelin bu heyecan verici teknolojilere daha yakından bakalım. Geleceğin bilgisayarlarından bahsederken ilk durağımız kuantum bilgisayarlar olmalı. Bugün kullandığımız bilgisayarlar, klasik fizik prensiplerine göre çalışan ve bilgiyi sıfır ve birlerden oluşan bitler halinde işleyen transistörlere dayanıyor. Ancak kuantum bilgisayarlar bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyor. Kuantum bilgisayarlar, kuantum mekaniğinin gizemli dünyasından aldığı ilhamla kübit adı verilen bilgi birimlerini kullanıyor. Klasik bitler gibi sadece sıfır veya bir değerini alabilen kübitler, aynı anda hem sıfır hem de bir değerini alabilme yeteneğine sahip. Bu da kuantum bilgisayarların klasik bilgisayarlardan kat be kat daha hızlı hesaplamalar yapmasını sağlıyor. Öyle ki, Google iki bin on dokuz yılında dünyanın en güçlü süper bilgisayarının on bin yılda çözebileceği bir problemi sadece iki yüz saniyede çözen bir kuantum bilgisayar geliştirdiğini duyurdu. Peki, bu inanılmaz teknoloji hayatımızı nasıl etkileyecek? Kuantum bilgisayarlar, ilaç keşfinden malzeme bilimine, yapay zeka gelişiminden siber güvenliğe kadar pek çok alanda devrim yaratma potansiyeline sahip.
Kim bilir, belki on yıl sonra hepimizin evinde birer kuantum bilgisayar bulunur ve şu an imkansız gibi görünen problemleri kolaylıkla çözebiliriz. Kuantum bilgisayarların yarattığı heyecanı bir kenara bırakıp, şimdi de yapay zekanın bilgisayar dünyasındaki yükselişine göz atalım. Yapay zeka, bilgisayarların insan gibi düşünmesini ve öğrenmesini sağlayan bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Gelecekte yapay zeka destekli bilgisayarlar hayatımızın her alanında daha fazla yer alacak. Örneğin, kişisel asistanlarımızdan tutun da otomobillerimize kadar pek çok cihazda yapay zeka teknolojileri kullanılacak. Yeni nesil A I işlemciler, kullanıcıların alışkanlıklarını öğrenerek sistemleri optimize edecek ve daha kişiselleştirilmiş bir deneyim sunacak. Örneğin bilgisayarınız yazı yazma stilinizi analiz edip hatalarınızı kendi kendine düzeltebilir. Hatta size daha etkili cümle yapıları önerebilir. Ayrıca yapay zeka sayesinde otonom sistemler de hayatımızda daha fazla yer edinecek. Kendi kendini süren arabalardan akıllı ev sistemlerine kadar pek çok alanda otonom sistemler karşımıza çıkacak. Bu da bize daha fazla zaman kazandıracak ve hayatımızı kolaylaştıracak. Ancak yapay zekanın etik ve toplumsal etkileri de göz ardı edilmemesi gereken önemli bir konu. Şimdi ise bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen bir teknolojiye göz atalım. Beyinle kontrol edilen bilgisayarlar. Elon Musk'ın Neuralink projesi gibi girişimler, beyin bilgisayar arayüzleri geliştirmek için çalışmalarını hızla sürdürüyor. Bu teknoloji sayesinde insanlar düşünceleriyle bilgisayarları kontrol edebilecek. Yani artık klavye veya fare kullanmaya gerek kalmayacak. Sadece düşünerek metin yazabilecek, internette gezinebilecek ve hatta oyun oynayabileceğiz. Düşünsenize, sadece zihninizle bir filmi başlatabiliyorsunuz, ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz veya arkadaşlarınıza mesaj gönderebiliyorsunuz. Kulağa inanılmaz gelse de beyin bilgisayar arayüzleri bu hayali gerçeğe dönüştürmek için çalışıyor. Bu teknoloji, özellikle engelli bireyler için hayat değiştirecek bir potansiyele sahip. Örneğin, felçli bir hasta, beyin bilgisayar arayüzü sayesinde tekerlekli sandalyesini kontrol edebilir veya protez uzuvlarını hareket ettirebilir. Ancak bu teknolojinin etik ve güvenlik boyutları da bulunuyor. Düşüncelerimizin gizliliği ve güvenliği nasıl sağlanacak? Bu soruların cevaplarını bulmak, beyin bilgisayar arayüzlerinin yaygınlaşması için oldukça önemli.
Geleceğin bilgisayarlarını tasarlarken fiziksel görünüşlerini de unutmamak gerekiyor. Artık kalın ve hantal bilgisayarlar yerine taşınabilir, katlanabilir ve hatta şeffaf ekranlara sahip cihazlar görmeye başlayacağız. Bugün bile katlanabilir ekranlara sahip akıllı telefonlar piyasada mevcut. Yakın gelecekte bu teknolojinin daha da gelişeceğini ve katlanabilir dizüstü bilgisayarlar, tabletler ve hatta televizyonlar göreceğimizi söyleyebiliriz. Şeffaf ekranlarda geleceğin bilgisayarlarında önemli bir yer tutacak gibi görünüyor. Düşünsenize, camdan bir masanız var ve aynı zamanda bu masa bilgisayar ekranı olarak da kullanılabiliyor. Veya otomobilinizin ön camı navigasyon bilgilerini, hava durumunu ve diğer önemli bilgileri gösteren bir ekran haline geliyor. Holografik projeksiyonlar da bilgisayar ekranlarının geleceğini şekillendirecek bir diğer heyecan verici teknoloji. Hologramlar sayesinde üç boyutlu görüntüler havada süzülebilecek ve fiziksel bir ekrana ihtiyaç duymadan etkileşim kurabileceğiz. Belki de on yıl sonra evlerimizde devasa holografik ekranlar olacak ve filmleri, dizileri ve hatta video oyunlarını üç boyutlu olarak deneyimleyebileceğiz. Geleceğin bilgisayarlarından bahsederken kablosuz teknolojilerin ve pil ömrünün önemini de vurgulamak gerekiyor. Günümüzde sürekli şarj etme ihtiyacı duyduğumuz cihazlar kullanıyoruz. Ancak gelecekte bu durum değişebilir. Kablosuz enerji transferi teknolojisi şarj cihazlarını tarihe gömebilir. Bu teknoloji sayesinde cihazlarımız havadan veya yakındaki bir kaynaktan kablosuz olarak şarj olabilecek. Düşünsenize, evinizde veya ofisinizde dolaşırken telefonunuz, tabletiniz veya bilgisayarınız otomatik olarak şarj oluyor. Artık priz aramak veya yanınızda şarj aleti taşımak zorunda kalmayacaksınız. Ayrıca pil teknolojilerindeki gelişmeler de cihazların pil ömrünü önemli ölçüde artıracak. Yeni nesil bataryalar daha uzun süre dayanacak ve daha hızlı şarj olabilecek. Hatta bazı araştırmacılar güneş enerjisiyle çalışan veya hareket enerjisini elektriğe dönüştüren cihazlar üzerinde çalışıyor. Bu da gelecekte cihazlarımızı şarj etmek için tamamen yeni yollar bulabileceğimiz anlamına geliyor. Bugün sizlere bahsettiğim teknolojiler geleceğin bilgisayarlarının sadece küçük bir kısmını temsil ediyor. Kuantum bilgisayarlardan yapay zekaya, beyin bilgisayar arayüzlerinden holografik ekranlara kadar pek çok yenilik hayatımızı derinden etkileyecek gibi görünüyor. Peki bu teknolojiler hayatımızı nasıl değiştirecek?
Öncelikle daha hızlı, daha güçlü ve daha verimli bilgisayarlara sahip olacağız. Bu da daha karmaşık problemleri çözebileceğimiz, yeni keşifler yapabileceğimiz ve daha yaratıcı işler ortaya koyabileceğimiz anlamına geliyor. Ayrıca bilgisayarlar hayatımızın her alanına daha fazla entegre olacak. Akıllı evlerden otonom araçlara, giyilebilir teknolojilerden sağlık hizmetlerine kadar pek çok alanda bilgisayar teknolojileri kullanılacak. Ancak bu teknolojilerin etik ve toplumsal etkilerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yapay zekanın işsizliğe yol açma potansiyeli, kişisel verilerin gizliliği ve güvenliği, teknolojik eşitsizlik gibi konular üzerinde dikkatlice düşünmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi geleceğin bilgisayarları bugünün teknolojilerinden çok daha fazlasını vaat ediyor. Hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bu gelişmeler hayatımızı derinden etkileyecek ve yepyeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Peki sizce geleceğin bilgisayarları nasıl olacak? Hangi teknolojiler hayatımızda daha fazla yer edinecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve elbette teknoloji dünyasındaki bu heyecan verici gelişmeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.